Herkese mer merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle pratik poğaça yapacağız. Malzememiz iki tane yumurta sarısını üstü için ayırıyoruz. Bir bardak yağ, bir bardak yoğurt, kabartma tozu ve tuz ve un. Kurak memesi kıvamında yapacağız hamurumuzu. Şimdi tuzumuzu koyuyoruz. Şimdi karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Şimdi un koyacağız. Bu ölçüm bir su bardağına eşittir. Arkadaki sesler için özür dilerim. Yan tarafımızda tadilat olduğu için ses gelmesi normaldir. Kulak memesi kıvamına oluşana kadar yoğuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu top, topladı. Şimdi şekil vereceğiz. Evet, şimdi şeklimizi veriyoruz. Hamurumuzu bitirene kadar yapacağız bu işlemi. Ve istediğiniz şekle verebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne yumurta sarısı sürüyoruz. Sonra susam ekeceğiz üstüne. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza koyacağız. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, poğaçamız pişti. İsterseniz sabah kahvaltısına da ya da çat kapı gelen misafirler de yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.